Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ölüyü diriyi dik. Gözü boğuları diktik. An itibariyle geniyemiz bitti. Geniyemiz bitti. O yüzden farm atıp G B kasamayacağız. O yüzden o yüzden bu yüzden itemlerimizi basmanın vakti geldi. İtemlerimizi basabiliriz. Kısa bir upgrade yayını yapacağız. Kısa bir upgrade yayınından sonra olay bitmiştir. Basacak bir itemimiz var mı burada? Yok. O yüzden hemen E E'mizi buradan alalım. Götürelim. Çarımızın eline verelim. Paramızı da verelim. Çarımızı ıskartaya çekelim. Evet arkadaşlar, bu itemleri basacağız. Onun haricinde yüz kırk M paramız var. on tane busumuz var. Biraz pazarda item bakalım. Yakmalık yapacak. Bakıyoruz yirmi dokuz M. Şurada seksen M'e bir tane Iron Impact gördük. Çektik. <clears throat> Burada bakalım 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 bakalım. Şu itemi de basalım bence. Ya da götürür satarız, dursun. elli dokuz yirmi dokuz. Evet. Bunu da çekelim ve itemlerimizi basmaya başlayalım. Başlayalım. Başlayalım.
I see
Diyelim link açacağız arkadaşlar. Diyelim link açacağız. Kopyala yaptık. Diyelim link açacağız. Kopyala yaptık. Kopyala. Kopyala yaptık. Ses deneme. Kopyala yaptık. Ses deneme. Ses deneme. Kopyala yaptık. Ses deneme. Ses deneme. Ses deneme. Kopyala yaptık. Açalım. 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 Ses deneme. Ses deneme. Ses deneme yaptık. Açalım. Ses deneme. Ses deneme. Ses deneme yaptık. Açalım.
Sesimiz az geliyor ama.
Ses deneme. Ses deneme yaptık. Açalım.
Sesimiz az geliyor ama.
Ses deneme. Ses deneme yaptık. Açalım.
Sesimiz az.
Bakalım. Evet, bir izleyicimiz görünüyor şu an. Şunu bir şöyle altıya atalım. Geçti. yediye atalım. Geçti. Talha izliyorsan bir yorumlardan buradayım yazsana kanka. Acilen yorumlardan buradayım yazarsan. Talha, Talha. Preview yapalım. Talha burada mısın? Talha burada mısın? Tanrı dağlarında, Tanrı dağlarında bir rüzgar eser, eser de elleri çak yo, çak yo, elleri çak. İstanbul Atak. İstanbul Atak açalım bir adet. İstanbul geceleri yayılan elleri çak. Ho ho, evet bu şarkı.
Must be part of the family. Must be a Jameson.
Söz ver. Söz Ver. Ses ver. Ses ver. İki cambaz bir ipte olmaz, kasırgayla oyun olmaz. Sırası gelene kırmızı kart, birlikteyiz alnımız ak. Yolcular yoluna, düşman koluna. Kalbi temiz olanlar zaten yanımızda. Sor, anlat tema neymiş bu parçada, sor. Cevabını alamadıklarını sor. Meraklanıp bana soramadığını sor, sor, sor. Zor olanları sor.
Alman arabamın içinde İtalyan yapımı makinamı takarım ben dilime. Tetiği çekerim, girerim rüyana. Kapını çalarım, katarım tozunu dumana. Ha ha, havamı atarım yirmi sekizlik jantlarla. Psikopata bağladım yüzümde bandana. Yolumu aç, kenara kaç, sallama. Dikkatli ol, kurban olma kurşuna. Bizimle kaç kişi çıktı bak yola. Kaldık dört kişi, gerisi hep kolpa. Seninle kaç kişi çıktı bak yola. Kaldın tek kişi, umutsuz vaka.
Söz ver. Ses ver. Ses ver. Ses ver. Söz ver.
Yiğit.
Ses ver. Ses ver. Ses ver. Gölgeler peşimde, önüm çok ak yo. Herkesi vurdum ha, sıradan bak yo.
Bas.
Çok tuzak kurmuşlar, yolumda durmuşlar.
Geçelim şimdi yana. Hadi git. Yine.
Beynimdeki güçle diplere vurmuşlar.
Hayır.
Benimle baktın rap, benimle kalktın tek.
Olmadı ya.
Rapimle yaptın hep. Benim rapimle hopla, al rapimi kokla. Benimle bekler stopla, hop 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 hop. Benimle sözleri ekle, benimle bekler kekle. Her zaman tepe zirve, düşmanı kitle kitle. Bizim raple vurduk kalpleri göklere. Uyur teki uyumaz, bunu da böyle bile.
Sesi bana ver, uh, gerisi beter, uh, benden akan ter, uh, cihana bedel, uh, aslan, gözüme bak arkana yaslan, yıllan, yazlan, bizi ezberle darlan ve paslan, yaz, yaz lafımızı, kara tahtaya kazı adımızı, kas, kas mezarımızı, kırık olunca mı alacaksın canımızı, K kasma, kasma, bizi duyduğun dağısını yazma, K kısma, kısma, volümünü aç kimseden tırsma, yok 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 zor bu stil.
Arkadaşlar bunlar da geçmezse akademiden bir şey getiremiyorum. Kırmızı olan bu.
Çok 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 kor bu dil. Düşman topuktan korkar, zoru gördün mü ayak yıkar. Sultan topraktan korkar, beni gördün mü sandık açar. Söz ver.
Ses ver. Ses ver. Ses ver. Söz
Ses ver. Ses ver. Ses ver.
Let me hear you say yeah.
Aha. İstanbul Atak baby. Ramiz Kasırga Fox Timur. Aha. Ah. Check this out son. Of adam. Ah.
Click click boom, click click boom, İstanbul Atak, boom, click click boom. Click click boom, click click boom, İstanbul Atak, boom, click click boom, click click boom, İstanbul Atak, boom. İstanbul Atak, İstanbul City, İstanbul bomba. Rapimizle çıktık, şimdi biz de yola. Tepemiz attı, tüfek omza. Hadi koçum aleve verdik, her yere katsana. Bu sound'u daha önce duymadım bak baba. Homie brother, gangsta flavor. Beatleri yazdık, bekledik, soundları yaptık, dinledik, sözleri yaptık, ekledik. Hepinize birden whack dedik.
Click, click, boom, click, click, boom İstanbul Atak, boom, click, click, boom, click, click, boom İstanbul Atak, boom. Tarihi bil ki benimle ilki İstanbul Atak burada işte tilki. İnsanlar baksın, İstanbul kalksın, sokaklar bağırsın, benimle dağılsın.
Aleykümselam Can B. Teşekkür ederim.
Her yeri saran gökyüzü edası. Bu yolda kurulan rapin yeni ağası. Benimle kalsın, bizimle kalksın. İstanbul Atak katıl gücü artsın.
Hala geldiysen yoruma geldim yaz kanka.
Klik klik boom, klik klik boom, İstanbul Atak, boom, klik klik boom, klik klik boom, İstanbul Atak, boom.
Ya da kim
Sıralama birincisi ra, paralama ritim cisimiz. Biri bizi sorarsa İstanbul adresimiz. Her birimiz kafamıza taş Tam oturdu, bizi duydu, kanı durdu ve kudurdu. Ramiz Rabi Momza tabi boydu, aşı buldu, damara koydu.
Böyle olursa kurtardık.
Şeytanın pabucunu ben yırttım, dama attım ve de geri gelmedi. Mermim karavana delmedi, beni germedi, diz seremedi.
Tam böyle.
Aklım tutuşur, aa.
Bunu buraya göstermek
Sözler buruşur, susamaz ki. Gözler kapanır, aa. Ramiz kudurur, rap hakiki.
Klik klik boom, klik klik boom, İstanbul atak boom, klik klik boom, klik klik boom, İstanbul atak boom, İstanbul atak. Sahnede beyler, ellerini çak, gücünü göster. Perdeler kapandı, geride sesler. İstanbul atak burada, sesime ses ver. Karanlık sokaklar, kaç can aldı beyler. Savaşa hazırsan hadi kılıç göster. Bakırköy Taksim, doğduğum yerler. Atalarımın kanını aldı eller.
A N X, El Orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.
Talha, atıyorum kanka.
Ella quiere su rumba, rumba, ella quiere su rumba.
Attım gitti amına koyayım.
Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner a gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro.
Yayından izliyorum ben de valla.
Stick to the top, on my way to the top. A pit got it locked from goose to the locks. R I P a big and Parker that he's not, but damn he's hot. Label flop, but Pit won't stop. Got her in the cockpit playing with bits. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. <laughs> Enjoy me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me.
Yayını kapatıyorum ben.
You know I want ya.